Heh. Ne? Heh, pardon, siz kimsiniz? Ne iş yapıyorsunuz?
Abla.
Aa, Asya, bu elbise nereden çıktı?
Ha e, bu şey kahve döküldü üzerime ama çok uzun hikaye, ben sana sonra anlatırım.
Tamam tamam konuşuruz sonra. Senaryoyu verdiler.
Ha, ver bakayım.
Ha, dur dur bakma, tahmin et. Çarpışarak tanışma. Çalıştığımız yerden geldi kız.
<laughs> Çarpışarak tanışma.
Hadi şimdi saça gidiyoruz.
Ha tamam hadi.
Yani ezberledim bayağı ama bir çalışacağız beraber.
Tamam.
Evet.
Aman ya bu saçım benim
Kırk yılın başına bir saçımı kuaför görsün. Hem beleş, çaktırma takıl. Evet, biz saç için hazırız.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben böyle bukleli, böyle gösterişli bir şey olsun istiyorum.
Ben çok sade bir şey sadece.
Biraz böyle tepeden.
Yok yok. Sade bir şey. Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Değil mi? Ben sanki böyle biraz daha...
Abla. Ben niye makyaj yapıyorum?
Beleş işte, otur. Allah Allah.
E sen hadi otur o zaman.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Sana bir hayat dersi daha. En iyi makyajı kendin yaparsın. Öğreneceksin bunları. Ee, pardon, makyajıyla ilgilenir misiniz acaba?
Hoş geldiniz.
Tamam kızım, sakin ol. Bu dizinin başrolü ben olacağım. Herkesten iyi oynayacaksın. Bu iş için doğmuşsun sen. Kazanacaksın Nazlı Çelikbaş. <laughs> Lütfen bir şans daha, bildiğimin en iyisini yapacağım.
Bir dahaki sefere tekrar katılırsın canım. Nazlı Çelikbaş. Nazlı Çelikbaş.
Ya abla neredesin ya? Ee şey, ablam lavaboya kadar gitti, şimdi gelir.
Gelemiyorsa ben bir sonraki arkadaşa geçmem gerekiyor. Ee, Gamze.
E, durun. Durun.
Emre Şahbaz ben. Patronunuz Kamil Şahbaz'ın oğluyum. Aynı zamanda yönetim kurulunda yeni üyesiyim. Şimdi ben size soruyorum. Siz kimsiniz?
Ee, ya kusura bakmayın, ben biraz heyecanlandım da lafımı unuttum. Bir kez daha yapabilir miyim?
Başka bir gün belki.
Tamam kestik.
Lütfen bana bir şans daha verin. Hatırlarım bu sefer, yemin ederim bu sefer yapacağım.
Bir şey içer misiniz Tolgacığım? Bir şey ister misiniz?
Bir şey istemem, oyuncu isterim.
Bahri Beyciğim, sizin biraz canınız mı sıkkın? Tadınız kaçtı sanki.
Ya tadım nasıl kaçmasın Nesrin ya? Görmüyor musun ne kadar kötüler?
Daha otuz kişi var. Ayrıca daha deneyimli olanlar şimdi gelecek. Bakın, bugün aradığımız yıldızı bulacağız. Sadece birazcık daha güvenin bana lütfen ama.
Güvenmiyorum. Bu kadar kötü şeyin içinde ben neye güveneceğim Allah aşkına ya?
Yeni oyuncumuz geldi. Buyurun.
Evet, sıradaki adayı alalım arkadaşlar.
Sahnenizi biliyorsunuz. Hazırsanız hemen başlıyoruz.
Hazırım ben.
Tolga Bey buyurun.
Ay bu kız kimdi ya?
Merhabalar.
Merhaba.
Heyecan var herhalde biraz.
Biraz heyecanlıyım.
Sakin.
Evet arkadaşlar.
Güzel olacak, halledeceğiz.
Önce bir prova alacağız. Çarpma sahnesiyle başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi aşkım. Aa, biraz dikkat lütfen ya.
Yalnız hanımefendi siz bana çarptınız.
Hem suçlu hem güçlü insan bir özür diler değil mi?
Şimdi ben de aynısını size söyleyecektim.
Ukalayız da. Yalnız şirketin bu bölümünde yaka kartsız gezilemeyeceğini idrak edememişsiniz ama.
Ben yaka kartı kullanmam. Çünkü herkes benim kim olduğumu çok iyi biliyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben bilmiyorum ama. Bakalım güvenlik bilecek mi?
Arayın güvenliği. Muhtemelen Özcan Bey açacak, selamımı söyleyin.
Pardon beyefendi, siz kimsiniz? Ne iş yapıyorsunuz bu şirkette?
Emre Şahbaz ben. Patronunuz Kamil Şahbaz'ın oğluyum. Aynı zamanda yönetim kurulunun yeni üyesiyim. Şimdi ben size sorayım. Siz kimsiniz?
Ah.
Tamam, kestik. Çok güzel. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi, çekelim hadi. Nasıl?
Çok iyiydi.
Öyle mi?
Eline sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Gayet güzel.
Çekelim hadi arkadaşlar.
Hocam yetenekli değil mi?
Kız iyi. Güzel.
Değil mi? Doğal oynuyor.
Ah, hadi Nazlı. Çok iyi olsun.
Harun, şöyle bir sağa geçsene kardeşim. Dur Harun. Sola biraz. Dur Harun dur. Sol sağ yap. Wow.
Ha?
Çok pardon.
Lütfen.
Hanımefendi sizin neyiniz oluyor acaba?
Kız kardeşim.
Ha, öyle mi? Tatlı.
Değil mi? Çok benzeriz. Biz benzetiyorlar çok.
Evet, çok benziyorsunuz. Hı hı. Çok.
Şey, ismi neydi bu arada?
Nazlı.
Nazlı. Ya ilk başta biraz heyecanlısın diye herhalde enerjin düşük kaldı. Biraz yükselsen şöyle ha.
Öyle mi oldu?
Hı.
Şey, ben aslında teknik olarak öyle düşündüm. Çok büyük oynamamak adına özel bir teknik deneyim dedim.
Anlıyorum, anlıyorum. Şimdi tekniği falan boş ver. Oyuncu olduktan sonra teknik hallolur. Biraz yüksek oynayalım.
Doğru.
Fazla kaçarsa düşürürüz.
Doğru. <laughs> Doğru, evet. Ben zaten en başta öyle hazırlanmıştım. Şey yapacağım.
Çalıştığın gibi yap o zaman. İnlet burayı hadi.
<laughs> Tamam, yapacağım.
İnlet burayı be.
Yüksek.
Evet hocam, yapalım mı? Hocam benim enerjim düşüyor. Başlayalım mı bir an önce ya?
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Üç, iki, bir, oyun!
Aa! Biraz yavaş ya. Aa!
Siz bana çarptınız hanımefendi.
Hem suçlu hem güçlü insan bir özür diler ya.
Ben de size şimdi aynısını söyleyecektim.
Ukalayız da. Ama şirketin bu bölümünde yaka kartsız gezilemeyeceğini idrak edememişiz. Beyefendi.
Ne oldu buna ya?
Bakamayacağım.
Tamam değil mi hocam?
Tamam, tamam. Tamam, kestik arkadaşlar,
Eline sağlık.
Devam.
kestik.
Ya aslında prova da iyiydi ama sonra heyecan yaptı herhalde, olmaz.
Haklısın Tolgacığım.
Aşkım next.
Ee, Nazlı. Bu sefer olmadı. Başka dizi artık.
Ama olmuştu. Gör, gör izle, ilk denemede ben başka bir teknik denemiştim.
Sıradaki arkadaşı alalım.
Abla, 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 abla.
Hanımefendi bakar mısınız be?